Dur bir dakika şimdi. Şimdi söyleyebilirsin.
Merhaba.
Biz sırayla taneleri sayıyorduk. Bugün karışık yapmaya karar verdik, değil mi?
Evet.
Hepsini karıştırdı Özlem öğretmen. Benim oğlum şimdi hangi rengi sorarsak o rengi bulup sayıyor ve kaç tane olduğunu söylüyor. Doğru mu?
Doğru değil.
<laughs> Doğru, doğru, doğru. Sen söylemiyor musun sayıp bunları?
Doğru. Söylemiyorum.
Söylüyorsun. <laughs> Bizi dinleyenler ne derler bize sonra? Hepsini söyledim.
Hepsini söyledim.
Söyledin tabii. <laughs> Evet, biz aslında bunu çalıştık. Size tekrar bir çekim yapıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bak bakalım buraya. İnceledin mi? İnceledin mi hepsini?
İnceledim.
Tamam. Kaç tane pembe var burada? Hadi bulalım, sayalım.
1, 2 tane.
1. Aman, 2 tane miymiş? Ne kadar azmış ya. Peki maviler kaç tane oğlum?
1, 2, 3, 4. 4 tane.
4 tane mavi var. Söyle.
4 tane mavi var.
Harikasın. Benim oğlum bu kargaşanın içinde renkleri bulup hepsinin kaç tane olduğunu söylüyor. Önüne verdiğinizde tane kavramında çocuklara 10'a kadar, 7'ye kadar o sınıra dayandığınızda tane kavramında bağımsız olduklarında mutlaka karışık renkler ya da karışık nesneler arasından da sormanız şart. O ancak genellemeyi size ispatlayabilecektir.
Ben söyleyeceğim.
Tabii ki ne söylemek istersin?
Merhaba.
Evet, merhaba dedik. Bak söyledik de. Şimdi hazır mısın?
Şimdi yapıyoruz.
Evet, yapıyoruz ve sayıyoruz.
Sonra içeri koyacağız.
Evet, sonra kutunun içine koyacağız. Kapağını da kapatacağız, değil mi? Kırmızılar kaç tane?
1, 2, 3, 3 tane.
Seni kandırıyorlar. Bence tekrar düşünmelisin.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3. Ya kaç taneymiş?
4 tane.
Gördün mü? 4 tane. Aferin bak. Düzelttik ve doğru saydık. Şimdi sırada turuncular var. Turuncular kaç tane?
1, 2, 3.
Tekrar dokunarak sayar mısın? Evet.
1, 2, 1, 1,
Bekle. Elini buraya koy. Şimdi turuncuları bekletiyoruz. Bana lacivertleri say. Sonra turunculara tekrar döneriz.
1, 2, İki tane.
Ne var iki tane?
Nacidir.
Evet, lacivert var iki tane. Şimdi turunculara tekrar bakalım. Kaç tane turuncu var?
1, 2,
Bir, dokunarak sayıyor benim oğlum. Aferin.
3 tane.
Evet, 3 tane varmış tabii ki. Buradaki en büyük handikaplardan bir tanesi aslında çözmeye çalıştığımız temel sorun aynı nesneye tekrar gidip sayması. O noktada
Sonra içeri koyacağız.
<laughs> tamam koyacağız. O noktadaki karışıklığı mutlaka engellememiz gerekiyor. Sayıyı azaltarak yapabilirsiniz. Belli bir dizimde yapabilirsiniz. Benim gibi karışık yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hazır mısın? Son bir tane daha soruyorum. Sonra bitireceğim. Çok başarılı gördüm seni bugün. Çok teşekkür ederim. Hazır mısın? Daha ben bir şey söyledim mi?
Söylemedim.
Evet, öğretmeni dinlemelisin. Özlem öğretmen şimdi söylüyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam. Sarı. Kaç tane sarı var?
1, 2, 3, 4.
Aa,
4 tane var.
4 tane miymiş?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hepsini tek tek saydın. Tabii burada beyazları sormadığımı, morları sormadığımı fark etmişsinizdir. Çünkü onların sayısı çok fazla. Onlar sadece ortamı karıştırmak için buraya kondular. Ama benim oğlum sorduklarımın hepsini gayet güzel yapıyor.
Sordum.
Söyledim. Evet, başarılarını biliyoruz.
Söyledim.
Peki diğer arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok. Maske takın.
Evet, maske takın. Ellerinizi yıkayın.
Elleyin.
Dikkatli olun.
Dikkatli olun.
Bizi seyretmeye devam edin.
Bizi sine edin.
Biz... Söyle bakalım.
Biz
Söyle sen.
sizi eğitim yapacağız.
Aa, <laughs> size etkinlik yapacağız. Çak! Aferin sana ya. Bravo. Hadi şimdi hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.